Adana merkezli 16 ilde 3 sene önce düzenlenen SWİNGER operasyonunda karar duruşması görüldü ve cezalar kesinleşti.
Amin, amin.
38 şahsa bir kimseyi fuhuşa teşvik etmek veya yaptırmak veya aracılık etmek veya yer temin etmek suçundan hapis cezası verildi. Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri bazı kişilerin internet üzerinden swinger yani eş değiştirme yöntemiyle fuhuş yaptığı bilgisine ulaştı. Savcılıktan alınan izinle 6 ay boyunca şüphelileri teknik ve fiziki takibe alan polis, 35 evli çiftle 3 kadın ve 1 trans birey olmak üzere toplam 74 kişinin Türkiye genelinde gezerek belirli günlerde para karşılığında grup halinde birlikte olduklarını tespit etti. Şüphelilerin adreslerini belirleyen polis, aralarında Adıyaman'ın da bulunduğu Adana merkezli eş zamanlı olarak 80 adrese 500 polisle 6 Ekim 2020 günü şafak vakti operasyon düzenledi. Operasyonda 69 şüpheli gözaltına alındı. Evlerde arama yapan polis çok sayıda fantezi ürünü, uyuşturucu hap, Hint keneviri, esrar ve silah ele geçirdi. Zanlılardan 4'ü kadın, 41'i ifadeleri alındıktan sonra adliyeye sevk edilirken diğer şüpheliler ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. Adana 25. Asliye Ceza Mahkemesi'nde 22 Aralık'ta davanın 12. duruşması görüldü ve 38 şahsın cezası kesinleşti.
Amin, amin.
30 şahsa bir kimseyi fuhuşa teşvik etmek veya yaptırmak veya aracılık etmek veya yer temin etmek suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezası verilirken, hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasına ayrı ayrı yer olmayıp aynen infazına karar verildi. 8 şahsa ise bir kimseyi fuhuşa teşvik etmek veya yaptırmak veya aracılık etmek veya yer temin etmek suçundan 1 yıl 8 ay 4 gün hapis cezası verilirken, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına ayrı ayrı yer olmayıp aynen infazına karar verildi.
Dere kenarına mevcut suyu yandan oturuyorsunuz arkadaşlar.
Öndeki arkadaşınız yol değiştirirse onu takip edin.